Yahya Kemal Beyatlı, Rindlerin Akşamı. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile, avunmak istemeyiz öyle bir teselliyle. Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükûnlu gece. Guruba karşı bu son bahçelerde keyfince ya aşk içinde harap ol, ya şevk içinde gönül, ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül. Şimdi İngilizce yankılayışı. Quiet evening. On our horizon lies the evening, near the end. Hmm. The final act, O life, pass as you please, as a friend. Returning to this world, one could imagine, but would I seek comfort in such consolation? I'd rather not. The quiet, never-ending night will start when I pass through the great gate that opens its wide wings into the black void with no sunrise behind. O heart, watching the sunset in this last garden, find love, joy dissolving towards the pause. Let a tulip flourish on my chest, or a rose. Münir Nurettin Selçuk'un bestesini ve söyleyişini de almak isterim. Katkılar katkılara yol açsın. Yahya Kemal bin dokuz yüz elli sekizde ölmüş. Ben beş yaşımdayken ve onun Sessiz Gibi şiirinden derinden etkilenmişken. Beni etkilemiş, öyle gitmiş.